İslam ve Türk kültürü etkisiyle psikiyatrik hastalıklara, ruhsal şikayeti olan kişilere yaklaşım tamamen insani odaklı olup insana değer verme ve yaşatma odaklıdır. Orta Çağ Avrupa'sında ruh sağlığı hastalıkları zincire vurulup yakılırken Selçuklu kültüründe bu hastalar için bimar, bimarhaneler hazırlanmıştır. Hem hastane, hem bakımhane, hem de ruh sağlığı hastalarının kaldığı yerler düzenlenmiştir. Bu kültür Osmanlı'da devam etmiştir. Bu Osmanlı ve Selçuklu kültüründe insana değer İbn Sina'nın eserlerinde ortaya çıkmaktadır. Batı Avrupa'sında Avicenna olarak yıllarca ders kitapları okutulan İbn Sina, insanın kişilik özelliklerini, toplumdaki yerini, ruhsal süreçleri ve çocuk gelişimiyle ilgili birçok eser geride bırakmıştır. İşte onun etkisiyle Selçuklu ve Osmanlı döneminde insana değer çok ön plandaydı ve bu değerle birlikte ruh sağlığı hastalarının, ileri seviyede olanların bimarhanelerde korunup tedavisi yapılmaktaydı. Ne tedavileri yapılmaktaydı? O dönemde tedavi mi vardı? Evet, tedavi vardı. Ruh sağlığı hastalıklarına özel müzik sesi, tasavvufi, ney sesi gibi müzik terapi, aynı zamanda ses terapisi şeklinde birçok yaklaşım uygulanmıştır. Ve günümüze kadar aslında onun etkisi hala devam etmektedir.